Merhaba arkadaşlar. Ee, yine küçükbaş hayvanlar içerisinde değerlendirebileceğimiz bir diğer tür koyun dışında keçi türleri. Biz bu keçi türlerini kendi içerisinde iki kısımda inceleyeceğiz. Kıl keçisi ve tiftik keçisi. Kıl keçisi üretiminde daha çok karşımıza Toros Dağları çıkmakta. Yani Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimiz ön plana çıkmaktadır. Torosların engebeli arazi yapısını seven, makilerin hakim olduğu alanlarda daha çok karşımıza çıkan kıl keçisinin en önemli üretim alanlarında Mersin ve Antalya illeri birbirini izliyor arkadaşlar. Yine Siirt taraflarında kıl keçisi üretiminin fazla olduğunu görüyoruz. Tiftik keçisi ise yani yünleri açısından değerlendirdiğimiz, tiftik elde etmede yararlandığımız tiftik keçilerinin merkezi Ankara'dır. Zaten tiftik keçisinin diğer adı Ankara keçisidir. yüzde altmışı aşan bir rakamla Ankara, özellikle Lalahan, Beypazarı ve Ayaş ilçeleri ön plana çıkmaktadır. Burayı Şırnak yöresi ve Eskişehir'in takip ettiğini de söyleyebiliriz. Bu türlerden tiftik keçileri aslında yerli bir ırktır. Yani Anadolu dışında olmaması gereken bir türdür. Ama şu anda Türkiye'den daha fazla e, tiftik keçisine sahip ülkelerin olduğunu da söyleyebiliriz. Güney Afrika Cumhuriyeti gibi. Yine bir diğer hayvancılık faaliyetimiz kümes hayvancılığı. Kümes hayvancılığının modern yöntemlerle artık yapıldığını görüyoruz. Yani kapalı ortamlarda, büyük devasa çiftliklerde kümes hayvanı tavuk yetiştiriciliği söz konusu arkadaşlar. Bu artık ticari bir faaliyet olarak karşımıza çıkmakta. Ve e, Türkiye'de özellikle nüfusun arttığı arazilerde aynı besi çiftlikleri gibi kümes hayvancılığının da arttığını görmekteyiz bakın. Ve bu itibarla en önemli üretim alanları Manisa ve Bolu illeri oluyor. Bu ikisinin oranı yaklaşık birbiriyle aynı arkadaşlar. Bunu Balıkesir yöresi takip etmiştir. Ve yine dikkat edersek Sakarya, Düzce, İzmir, Mersin gibi illerimiz, Ankara hakeza, buralarda da kümes hayvancılığı için büyük çaplı besi hanelerin, çiftliklerin olduğunu da söyleyebilirim. Bir diğer hayvancılığımız arıcılık. Arıcılık Türkiye'de aslında oldukça yaygın. Bakın haritamızda da görmüş olduğunuz gibi Türkiye'nin seksen bir ilinin seksen birinde de arıcılık faaliyetleri yapılmaktadır. Arıcılığın yaygın olmasında en önemli gerekçe aslına bakarsak bitki türlerimizin çeşitliliği ve insanların tarım dışında geçimini sağlamak için hayvancılık faaliyetlerine de yönelmiş olması ve özellikle engebeli arazilerde biraz daha yoğunlaştığı dikkat çekiyor. Mesela Doğu Karadeniz, Artvin, Rize, Trabzon, Ordu, Giresun gibi iller. Buralar engebeli. Yine Ege'nin en engebeli yeri bakın Muğla, üretim arttığını görüyoruz. Antalya dağlık, Mersin Toroslar dağlık, yine Hakkari yöresi dağlık yöreler arasında. Buralarda da önemli üretim alanları olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Arıcılık noktasında işletme tesisi olarak Muğla ön plana çıkıyor. Yani buradaki tesis sayısı yüzde altı ile Türkiye'deki ilk sırayı almış. Manisa ve Balıkesir izlemiş arıcılık işletme sayısında. Ancak bal üretimi olarak bunu değerlendirirsem bal üretiminde son veriye göre Adana birinci, sonra da Muğla ve Ordu illeri bunu takip etmiş. Bal üretiminde özellikle Muğla ve Ordu birbiriyle yarışır. Ama iki bin yirmi bir verisinde Adana'nın e, bal üretiminde ön plana çıktığını da görmekteyiz. Bunun yanı sıra bir diğer bilmemiz gereken hayvancılık ipek böcekçiliğidir. İpek böcekçiliği koza elde etme noktasında, bir de dokuma endüstrisi noktasında değerlendirebiliriz. Yaş koza üretiminde ipek böcekçiliğinin merkezi Diyarbakır'dır arkadaşlar. yüzde otuzu aşkın bir payla karşımıza çıkan il Diyarbakır. Sonra Antalya tarafı gelmiş bakın. Muğla, Ankara, Bilecik ve Bolu bu illerimizi takip etmiş. Yaş koza üretimi böyleyken bunun endüstride değerlendirilmesi, dokuma sanayisinde değerlendirilmesi noktasında Bursa'yı unutmamamız icap ediyor. Ve e, ipek böcekçiliği için yaş koza üretiminde öncelikli olarak dut ağaçlarının yaprakları dikkat çekiyor. Önce yaprakları topluyorsunuz, bir tezgahın üzerine serdikten sonra tırtılları bırakıyorsunuz. Bu yapraklarla beslenen hayvanlar daha sonra kendisini kozaya hapsediyor ve bu kozadan da ilerleyen süreçte çeşitli işlemlerden geçirip ipek elde edilebiliyor arkadaşlar. Ve ipek böcekçiliği için il bazında Diyarbakır'ı yaş koza üretiminde unutmayalım. Dokuması dediğinde de tekrar söylüyorum, Bursa diye cevaplayalım.